Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Shadow Hunter'a başlıyoruz. Evet, çoğunuzun bu oyunu bildiğini pek zannetmediğim için size hemen kısa bir özet geçeceğim. Bu oyunda biz bir tür avcı oluyoruz. Ama normal bir avcı gibi böyle yok hayvanmış, yok vampirmiş, yok kurt adammış falan değil. Biz bildiğiniz gölge yaratıklarını avlayacağız bu videoda sizinle beraber. O zaman hemen başlayalım, zaten siz anlarsınız. Ama hemen oyuna geçmeden önce videoya like atıp kanalıma da abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Hadi bakalım. Altta da böyle yükleme ekranında şeyler çıkıyor. Bilgilendirmeler, yani neyin neye yaradığını falan. Güzel olmuş aslında. Harika. Şimdi bir tane Hunter seçeceğiz. S rankta bir tane Hunter var. Burada başka bir tanesi var. Burada baltalı bir tane reis var. Bunlar da paralı olanlar. Yani bizim sonra seçebileceğimiz bu üçü. Bunun silahı kılıçmış. Yani kılıçlı bir avcı. Bununki de çifte bıçak. Yalan yok, etkilendim diyemem. Bununki de balta. Size söyleyeyim mi? Bence bu en iyisi. Çok hasvetli duruyor. Yani aynen. Ben bunu aldım gitti. Mükemmel. İsmi direkt geçelim. İsmimiz de Zone Have oldu. Artık yapacak bir şey yok. Niye o baltalıyı seçtiğimi küçük bir söyleyeyim. Çünkü bilmiyorum, daha havalı ve daha böyle gerçekten avcı gibi duruyordu yani. Bilmiyorum, hiç değilse benim gözümde öyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hemen oyunumuza geçelim. Klasik des, zıplama. Bir tane özelliğimiz var. Balta atma. Başka bir özelliğimiz daha var. Böyle çak. O sağlam. Böyle çak diye çakma özelliğimiz var. Beğendim, yalan yok. Hemen atalım. İşte dediğim gölge yaratıkları da bunlardı. Yani böyle gölge yaratıkları bilin. Veya karanlık yaratıkları diyebiliriz. O kırmızı bir şeyimiz oldu. Birisi daha gelsin, onu da dinleyelim. Ve bu da büyücü çağırıyor. Oo, bir sürü mü büyücü bayağı sağlam vuruyor.
Hadi bakalım. Hop. Resmimizi atalım. Gel bakayım. Bunların saldırılarından da kaçmalıyız. Sonraki canımız 175. Evet, bir tık az. Böyle bir canımız yok. Harika. Bir tane göğüslük çıktı. Gücümüzü ve canımızı arttıracakmış. Harika. Giyelim. Ve direkt sonrakine geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya sağlam bir like sayısı falan gelirse bu oyunun devamını çekmeyi düşünüyorum yani. Yalan yok. Böyle bir baktım oyuncusuna falan benim hoşuma gidiyor yani açıkçası. Umarım sizin de hoşunuza gider. Burada okçular gelmiş. Aynen. Kırmızı kırmızı ok atıyorlar. Hadi bakalım. Hop. Koyalım hemen şuraya bir tane büyücümüzü. Oğlum dibindeki adamı vurmadın, sen kime vurdun o zaman? Herhalde buradakine vurmuş. Yo, bunda canı tam. Hop, şöyle sağlam bir kafasına geçelim. Sen nereye? Ve yerin altından çıkıyorlar. Bir büyücü daha. Kaç. Bu büyücü sanırım sadece en yakınındakine vuruyor. Bilmiyorum. Çünkü yakınındaki okçuya vurdu da diğerine hiç vurmadı. Oo bak, birisi üstten birisi alttan attı. Ve havada vurma var. Ve çifte zıplamamız. Güzel, çifte zıplamanın olması iyi. Bayağı bir okçu geldi. Böyle hemen ikisini de sağlam bir çakıyoruz. Ve bu da bitti. Harika. Ve yeni baltamız. Buz saldırısıymış. Herhalde bu oyunda şeyler de var. Yani farklı farklı elementler. Çünkü burada buz saldırısı falan yazıyor. Büyük ihtimal. Aynen. Öyleyse ateş falan da vardır. Aynen. Tahminimce buz, ateş, bir de elektrik. Aynen. Büyük ihtimalle bu üçü vardı sadece. Ama bence bu üçü de oldukça yeterli. Bir bakalım acaba buz ne yapıyor? Vurunca özel bir şey. O. Aynen. Yanında zaten bir efekt çıkartıyor ama ekstradan bir şey sağlıyor mu bilmiyorum. Herhalde ekstradan saldığımızı falan artırıyor. Hop, sakin. Gelin ikiniz, hop. Burada su balta tam ucunda olduğu zaman, yani gidebileceği mesafenin en ucundayken çok daha fazla hasar veriyor. Onu fark ettim. Bir soğuk şey deneyelim. Aynen. Öyle olunca kritik vuruyor. Aa bak, bu sefer güzel, ikisini de bir anda buldu. Hop. Hemen şöyle baltamızı atalım ve sağlam da bir çakalım. Mükemmel.
Direkt bunları birazcık hızlı geçeceğim. Oyunda hiç boss var mı falan bilmiyorum. Yani boss varsa bana sürpriz olacak. Ama büyük ihtimalle var. Çünkü hep böyle geçeceğini sanmıyorum. Yani hep aynı düşmanlar olursa falan belli bir yerden sonra sıkar. Sakin. Sonra da bir baltamızı atalım. Baltamızı atalım deyip büyücüyü atmam ne kadar harika diye. O bak ilk tane ok bir anda yedik. Bu okçular bazen havaya bazen de yerden vuruyorlar. Anlayamadım. Büyücü onu halletsin 2 saniye ve bitti. Mükemmel. Ama yalan yok, karakter seçim ekranındaki gibi görünmüyor sanki bu karakter bir tık. Ve seviye 2 oldu karakterimiz. Ve yeni saldırımız açıldı. Ve yeni balta ve yeni bir tane de çizme. Büyük ihtimalle çizme yanımızı bir de gücümüzü arttırıyordur. Balta da atağımızı bir de ateş atağını. Aynen, şimdi ateş baltasına geçelim. Bir bakalım. Acaba yakma efekti falan var mıdır? Olsa çok iyi olurdu, yalan yok. Yani ateş efekti bayağı bir güzel. Uf, yalan yok, bugün de hava sıcak bir tık. Hadi bakalım. Ateş baltamızı deneyelim. Oo, bu arada etrafından kırmızı kırmızı efektler. Bak bu yeni. Ve canı da bayağı fazla. Yeni özelliğimizi deneyelim. Oo. Hadi cross'a atıyoruz. Ve ateş baltası yakmıyor. Bak bu üzdü beni. Ama yalan yok, efektleri çok güzel. Aynen, tuttuğunu atıyor bizim bu yeni gelen hareketimiz. Baya güzel. Şimdi tut at. O bir de atarken diğer düşmanlarımıza da hasar alıyoruz. Bak o da çok iyi. Bir büyücü buna ne yapar? Bir bakalım. Yok ya, büyücü her türlü sağlam vuruyor. Bu da yanlışlıkla birisini attım. Oksin orada olduğunu bile bilmiyordum yani. O yüzden yanlışlıkla. Hop. Şunları vuralım. Sakin. Bak havadan vurunca daha fazla uzağa gidiyorlar. Bir de şey, gözüm genelde yerde ya. Düşmanlar yerde de yani daha doğrusu. O yüzden olaya odaklanıyorum ve havadan gelenleri de göremiyorum. Aynı az önceki gibi. Hop ve bu da bitti. Mükemmel. Yalan yok, ateş baltasını sevdim. Efektleri falan bayağı güzel duruyor. Ve seviye 3 oldu.
Desteği ve Merchant sopu da açtık. Ha, yeni balta. Zehir baltası. Harika, zehir baltası da varmış. Yani bir zahmet bu zehirler artık. Aynen ve daha güzelmiş. Yani saldırımızı falan daha böyle güçlü kılıyor. Mükemmel. Bir şeye dönelim menüye. Direkt sonraki seviyeye geçmeyeyim çünkü az önce sopu falan açtın diyordu. Ve o. Yalan yok. Chapter 1 tahminimden uzunmuş. Ben bir tık daha kısa bekliyordum. Şuradan ödüllerimizi alalım. O bayağı bir ödül var. Burada chapter ödülü de var. Bunu da alalım. Mükemmel. O skill. Mükemmel. Burada da nelerimiz varmış? Pasif. Same altak. Düşmanlar bize yere attığı zaman des butonu böyle mol olacak. Yani direkt şöyle sersemlemekten kurtulabileceğiz. Bence oldukça güzel. Saldırılarımız da burada. 10. seviyede yeni saldırı, sonra 22, sonra da 40. Harika. Zırhlarımıza biz bir bakalım. Baltamız falan burada. Ve yükseltebiliyoruz. Yükseltelim. Yani güçlü olsun o. Buradan kaskımız. Bu nasıl bir kasksa. Yeni bir tane göğüslük varmış. Hangisi daha iyi bir bakayım. Bizim giydiğimiz çok daha iyi. O zaman kendi giydiğimizi yükseltelim. Canımız artsın baya. Ve 10. seviye yapmak için bu mavi kristallerden istiyor. Sonra kalsın, belki değerli falan aldır. Yani direkt öyle ilk gördüğüm seviye veresim gelmiyor. Harika. Bence şu anlık iyiyiz ya. Öyle direkt her şey zırhlarıma basasım gelmiyor. Bir bakalım. Shop'ta ne var? Merak etmedim değil. Normal paket. Ay harika. Günlük paketi var. 10 saatte bir yenileniyor. Haftalık var. 4 günde bir yenileniyor. Bu nasıl hafta? Ve o aylık paket. Bir söyleyeyim mi? Mavi mücevheri harcamayalım dedik de bayağı bir aldık. Buradan da kendimiz seçiyoruz. Direkt alacağım. Güzel, 900 can veriyormuş bize. Bunu seçmek iyi. Seçelim direkt. Burada baskı sayımız var. Güzel. Donduruyor. Saldırı.
Buz daha iyi. Zehire bakmadım ama. Ha, zehirli de şey. Aynen ya, buz daha iyi, donduruyor düşmanları. Yani düşmanların donması daha iyi. Yani onlar donduğu sürece bildiğin bedava hasar vurabileceğiz. Harika. Mükemmel. Hadi bakalım. 5. Seviyeyi de hemen atalım. Başlayalım. Hatta su buz topundan bir tane deneyeceğim, yani merak ettim. Giremedim mi? Basmamışım ki. Ben diyorum hele niye girmiyor. Basmayı unutuyorum, ondan sonra niye girmiyor. Hem suçlu ben hem kızan ben. Ne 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 ne. Evet arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Yani bu sayede bu oyunun devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Aynen su ayıya deneyeceğim. Al sana bombe. Ve donuyor. Harika. Ama bu ayıyı ise yapamıyoruz. Böyle tutup atamıyoruz. Peki bu zehirliyor mu? Ya oğlum bu da zehirlemiyor. Bu nasıl zehir baltası? Zehirlemeyen zehir baltası mı olur oğlum? Oyuncular herhalde bunu yaparken böyle şeyleri pek düşünmemiş. Veya düşünmekle uğraşmamış. Bilmiyorum artık hangisiyse. Hop. Yani yok, oyun hızlı bir oyun. Yani seri. Büyük ihtimal ilerleyen seviyelerde daha da zor olacak. Harika. Mükemmel. Direkt geçelim. Harika, stunladık. Ok geliyoruz, kaçamadım. Yapabileceğim bir şey yok. Baltamızı geçirelim. Mükemmel. Harika, 20'ye de geldi. Fevkalade. Of, ok geldi ya. Sen beni görmeden nasıl bana vurabiliyorsun ki? Saçma geldi. Yalan yok. Harika. Evet. Arkadaşlar o zaman video fazla uzamazsa şey yapacağım ben. Adını siz getirin. Bu chapter 1'de büyük ihtimalle bir aha hatta boss'a gelmişiz. Aynen. Bu boss'u atıp daha doğrusu kesip ondan sonra videoyu bitireyim o zaman. Çünkü normalde şey yapacaktım. Videoyu kesip boss'a geçecek kadar güçlendiğimde videoyu tekrar açacaktım. Yani bilmiyorum, ben dedim bayağı uzun sürer de yani. Boss tahminimden daha erken çıktı yani. Garip. Acaba iki tane boss falan mı var? Hadi bakalım. Herhalde boss sondadır.
O hal hızlıca yaparım. Yeteneklerimi fazla harcayasım da yok. Hadi bakalım sonraki odaya. Aa bak. Kesin boss burada. Vay ayımıza bak sen. Nasıl da bağırıp çağırıyor. O ne lan? Bir söyleyeyim mi? Boss olduğunu belli ediyor. Bulamıyorum çünkü. Hep saldırını ezberledim. Ormanda etrafımızı bulunuyor. Anladığım gibi. Bak şurada. Gördün mü? Yakaladım onu. Mükemmel. Bir dondurmayı almayı biliyor muyum? Bayağı sağlam. Yapalım. Mükemmel kardeşim. İşte bu. Diz çökersin böyle. Yani yok, güzel de. Yani canı az mıydı? Bence değildi yani. Çünkü oyunun ilk boss'u. Yani bence ideal. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım video izlerken eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi videoya like atarsanız bu serinin devamı gelecek. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.